Dizi part iki. Kanka biz e, bir şeyi unuttuk. Bence ilk şey. De. Anahtar öyle okul forması da. Aa doğru. Gel içeri girek. Evet. <coughs> Anahtarı koyayım. Hem de kalsın. Ee, kanka e, ben bakmıyorum, sen gel. Tamam. Tamam. Arkadaşlar kedi uyumuyor. Neyse. Ben de üstümü değiştireyim. Buralarda olacak. Kanka benim çantam var da ben mi görmüyorum? Yok kanka. Yani bence öyle değiller. Neyse hadi çıkalım, burada nefes alacak yer yok. Evet. Bir dakika, ben e, parfüm sıktım mı? Sıktın ya. Ben sen sık. Yok sen sıkmayacağım. Ya çıkış kapısıymış, şuradaymış. Okula gelirler. Gelirler. Ay çok geç kaldık. Ha, bu bunun defterlerini buna koymuş. Ben de alayım. Kanka defterimi versene. Orta defter bu. Ay. Kızım nerede kal? Ya ben sesi yapamıyorum. Kızım nerede kaldı? Ya olmuyor. Kızım nerede kaldınız? Ha. Hocam trafik vardı. Hayır ya ya trafik gitti. Yine susar sus. Ya sen bana hangi inek? Abi Allah aşkına konuşma, vallahi konuşma ya. Sana ne? Allah Allah, sen sanki konuşmuyorsun. Neyse e, çocuklar ben anlatacağım. E, bunu ya ne yapt?
Arapça yaz işte demek. Hocam o öyle. Ya sıkkın çocuğum. Evet Allah Allah. Hoca tahtanın yarısını eyle kapladı. Abi bu ne? Evet çocuklar yazın. Ee, tamam hocam, yazınız çok güzelmiş bu arada. Neyse çocuklar, başka yapmamışım. Şu üst kısmı yazdınız değil mi? Hayır, sondan silmeyin. İlk sondan silmeyin. Başka değil mi? Tamam, bana yazmayan eksi. Hoca deli herhalde. Büyük ihtimal. Neyse. Arkadaşlar işaretleri koymamışım. Şöyle bir şöyle koyayım. Bu eksi olabilir. Neyse çocuklar yazın. Doğru. Ya hatta zil çalmışsın. İki dakikada zil çalmış. Neyi siliyorum? Hocam bekleyin. Arkadaşına bakarsın. Hocam sanki arkadaşı yazdı ya. Ben yazdım. Hım. Bak kız da yazmış acelece. Ece demedim arkadaşlar. Acele ecele. Ecele demedim. Evet çocuklar, bunu anlatacağım şimdi yarım saat. <gasps> Ne oluyor vallahi? Anlatır. Zor zor zor. Evet çıkabilirsiniz. Ya ben anlamadım. Bir daha anlatabilir misiniz? Ay. Şok. Abi neyini anlamadın ya? Ya teneffüsümüz var onda. Tamam bir daha anlatıyorum. Anlatan kadar anlatır tekrar. <sighs> Çok şükür. Bunlar sınıfında durarlar. Dedikoduyu falan yapıyorlar. Neyse kanka bak. Bir kolay var diye herhalde. Doğru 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 doğru.
Sakinim. Çok sakin. Ben bu kızı seçiliyor olacağım. Kanka sakin ol ya. Nasıl sakin olayım? Ben nasıl sakin olayım? He. Nasıl? Sakin. Kanka sen geçsene sınıfa. Ne, tamam. Evet, akşam olur ve okul biter. Çok iyi. Özür diliyorum. Neyse biz gidelim artık. Gidelim. Kanka bu defter benim olsun mu? Al kanka defter. Anahtar. Ay kanka sen sınıfa doğru. Neyse kanka. Yani e, e, evet diyecektim. Yetimhaneye gidelim. Tamam. Kanka e, iki dakika sonra uyuyacağız. Biliyorsun değil mi? Bir dakika. Hı. İki dakika sonra uyuyacağız biliyorsun değil mi? Biliyorum kanka, ben yeni gelmedim ya hani. Bilmiyorsun da diye söyledim. Neyse kanka ya ben e, şu eşyaları bırakmak istiyorum artık. Bırak kanka. Sana bırakma diyen yok. Bırakabilirsin. Bunlar duracağım çok rahat. Neyse. Ben evde bulunacağım. İyi. Hmm. Kanka bir şey diyeceğim. Ne? Kanka senin paran var ya. He. Yarın da hafta sonu ya. He. Yarın dışarı çıkak mı? Hmm, olur.
Tamam kanka. Hani kahvaltı için bir tane restoranta gideriz. Sonra da e, e, nereye gidelim? Nereye gidek? Restoranta ben de dedim. Ama sonra A V M'ye gidek. Olur. Tamam kanka, neyse. Ben artık uyusam mı diye düşüneceğim. Yarın giyeceğin kıyafeti karar ver. Ha doğru. Ben için bunu giyeceğim. Yarın bunu giyerim. Giyeceğim kıyafeti. Buraya koyayım. Neyse ben uyurum. Alarmı erkene kur. Tamam. Neyse ben uyuyorum. Ben de bekleseydiniz. Neyse. Ben de yarın bunu giyerim. Ben nereye koyacağım? Ben de buraya koyayım. Kurayım alarmı. Ay. Uyuyayım. Ya şöyle duruyor ya. Sinirim bozuyor. Neyse sabah olur. Zorlayın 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 zor. Oyun bir kere de çaldır ya. Neyse. Bunun ikisi de ilk defa çaldı. Ah, sabah olmuş. Niye böyle konuştu? Kanka sen bunu giyecek. En iyisi uyanayım. Kanka. Ay ödüm koptu. Ne oldu? Yaren. Sabah oldu. Ya, bu Yaren'di değil mi? Bu Yaren değil mi? Evet bu Yaren. Tamam tamam. Neyse. Giy şunu. Ya dur hemen giymeyecektim. Ben yapacağım. Ya ben banyo yapacağım. Kanka sen ödev yaptın mı? Ödev yok ki. Nerede doğru. Hmm, neyle kandıracağım? Kandıracağım dedim artık. Dedin yani. Kanka benim çantam varmış. Ben kullanmadım. O da senin saflığın. Saflığın. Eh. Hmm, sen çantanı hazırla, ben banyo yapacağım. Yok. Hmm. Hmm. Ne yapak? Ya sen gir. Vallahi mı? Vallahi vallahi. İyi.
Bunu da buraya koyalım. Banyo yapmak çok güzel, çok güzel. Kapadık. Dişlerimizi fırçalayak. Tükürür. Ay. Buymuş fırçası. Neyse. Ben bir yarın sıkmam. Güzel oldun mu? Oldum. Oldun işte. Neyse sen gir. Arkadaşlar bu el kurutma havlusuymuş. Yüzünü kurutmak için.
Diyorum ben de ben kendi başkalarımızı izledim biliyor musun?
Arkadaşlar bunlar hazırlanır vesaire. Yani ben sanatta bir video kapalıymış zannediyorum. Mesela bunlar gittiğinde ben parda açacağım çünkü bugün bu kadar çekebiliyorum. Bay bay.